Arkadaşım part iki geldi diyecektim ki bana hediye verdi. Ya çok teşekkürler. <laughs> Dahi kedi. Ee, şimdi <coughs> ben buradayım anneanne. Şimdi hediye vereceğim ona bir tane. Arkadaşlar bildiğiniz gibi demin bana dahi kedi geldi. Ve bu dahi kedi ona hediye edeceğim. Arkadaşlar dahi kedimi gördüğünüz gibi hemencik feda ediyorum. Tabii ki de ona değer. Çok tatlı yani. Bekle, geyiğini mi istiyorsun? Al aşkım. Al geyiğini de geri veririm ben sana. Geyiğini de. Bu arada arkadaşlar benimki sıfırlanmış. Ya duygulandı o yüzden diyor. Rica ederim. <laughs> Çok tatlı ya. Hayır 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 hayır. Geyiğimi asla alamam. Hayır on, o senin. Hmm. Ben de. <laughs> Ya. Ya. <laughs> Neden bu emojileri attığımdan hiçbir fikrim yok. Ya hadi gel gel gel. Ben sana bir şey gösteriyordum. Neden? Yan yana duralım diyecek kesin. Yan yanayız. Dur. <coughs> Yanıma pozisyon mu alacak? Ne yapacak? Arkadaşlar yanıma pozisyon almaya çalışıyor.
Kesin shorts videosu çekecek ama bilmiyorum. Ya shorts videosu çekerse çok mutlu olurum bu arada arkadaşlar. Shorts videosu gerçekten beni mutlu eder. Sanırım gerçekten shorts videosu çekiyor. Ya ne kadar daha duracağım? Ne kadar daha duracağım? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar ama ben böyle durmaya devam edeceğim. Yani bir şey olabilir yine de. <laughs> Hiç fark etmeden. Yine ben böyle durmaya devam edeceğim. Tamam. Rica ederim. Gel tamam şimdi. Gel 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 gel. Bak bak. Biz o adaya gittik bu arada arkadaşlar beraber, ben onu ilk aldığımda. <coughs> Ayrıca burada bir tane daha YouTuber'ın kulüplerindeyim ben. Astosli. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Ya arkadaşlar çok seviyorum ben bu YouTuber'ı. Buluşma yaptık özel zaten. Ben benimle buluş yaptım. Böyle anlaştık arkadaşlar. Ee, dondum mu? Ne oldu şimdi? Şuradan gidelim hadi. Gidiyoruz arkadaşlar bir yerlere ama. <laughs> Bir yerlere götürüyorum ben de kafama göre. Hatta ben onu bir yere götürecektim. Götüreyim. Petine bir şey yazdı. <coughs> Arkadaşlar ne yazdı petine? Görebilen var mı? Tamam geldik, merak etme aşkım. Aynı tip kıyafetler giyinelim diyor. Tamam. Arkadaşlar onu da öbür videoda yapabilirim. Öbür videomda yapacağım. Evet arkadaşlar, part üç birazdan gelecek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi, çok iyi bakın. <gasps> Görüşmek üzere.